Bugünkü neslimiz çok perişan. Bugünkü çocuklarımız çok perişan. Analar, babalar hiç üzerine eğilmiyorlar. Hiç dikkat etmiyorlar, hiç titremiyorlar. Sadece onun midesini doyurmaya kalkıyorlar. Sadece sırtına iyi elbise almakla meşguller. Sadece ayaklarına iyi bir ayakkabı almakla meşgul. Ya onun kafasına hangi imanı ve inancı vereceksiniz? Ya onun vicdanına neyi vereceksiniz? Allah korkusunu öğretmediyseniz, peygamber sevgisini öğretmediyseniz, İslam imanını aşılamadıysanız neyle gençliği terbiye edeceksiniz? Evvelce eğitim, Osmanlı İslam Devleti'nde eğitim sistemleri iman esaslarıyla beraber yürüyordu. Mektebe giden Ahmet Han'ı yetiştiren mektepler, Sultan Fatih'i İstanbul'u fethederek bizim gibi perişan nesillere miras ve emanet bırakan Hazreti Fatih o zaman okuduğu mektepte, o günkü tedrisat eğitim sisteminde derse başlamadan evvel ilk defa Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevti hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasuluh diyerek derse, fizik dersine, kimya dersine, matematik dersine Amentü billahı okumak suretiyle vallahi başlıyorlardı. Ve onlar Fatih oluyorlardı. Onlar insan oluyorlardı. Onlar İslam oluyorlardı. Onlar insanı kamil oluyorlardı. Anaya babaya saygı duyuyorlardı. Hocalarına hürmet ediyorlardı. Öğretmenlerine saygı gösteriyorlardı. Amentü billah diyorlardı. Allah'a inanmayan nesil, öğretmene, anaya, babaya, devlete, sıkı yönetime, hükümete katiyen saygılı olmayacaktır ve olmamışlardır işte. Olmamışlardır. Allah'a imandan kimse zarar görmemiştir. Bizim neslimize niçin öğretilmiyor? Ne mahsuru var, ne tehlikesi var? Allah'ı tanıtmaya mecburuz neslimize. Artık bundan sonra televizyonda her akşam 10 dakika ve 15 dakika Amentü Billah'ın anlatılması lazım. Nesillerimize Allah ve peygamber anlatılması lazım. Müslümanlar hakkını araması lazım. Efendiler, Televizyon idaresinde bakıyorsunuz ki İtalya'dan müzik isteniyor. İtalya'dan müzik. Beynelmilel bir fahişe, af buyurun. Şu kürsüde söylemek insanı sıkıyor, mahvediyor. Beynelmilel bir fuhuş merkezi, şarkıcı, çalgıcı İtalya'dan müzik isteniyor. Raffaella Carra namında beynelmilel bir müptezel, müstekreh, müstehcen bir kadından müzik isteniyor ve televizyon idaresi bu müziği isteyenlerin isteklerini yerine getirmek üzere müzik koyuyor, program koyuyor. Bir de öğreniyoruz ki İtalya'dan müzik isteyenlerin sayısı 20 bin mektup gitmiş, 20 bin mektupla istekte bulunmuşlar. 20 bin vatandaş istiyor efendim, ben de vatandaşın istediğini yapıyorum diyerek bu programı. Müslümanlar da artık uyanmalı, biz Allah ve Resulümüzü tanıtan yayın programları istiyoruz diye yüz binlerce, milyonlarca mektup gitmesi lazım artık. Neslimizin perişanlığını görmüyor musunuz? Söz hürriyeti yok mu memlekette? Demokrasi diyorlar. Herkesin sözünü söyleyebileceği, görüşlerini söyleyebileceği bir sistem ve rejim değil mi? Öyle diyorlar. Konuşalım, söyleyelim. Vatandaş olarak bütün haklarımızı isteyelim. Dinimizi öğrenmek suç mu? Allah ve Resulünü televizyonda nesillere anlatmak katiyen suç değildir. Vatandaş bunu istemesini bilmelidir. Neslin terbiye edilmesi bunlara matuftur. Öyle çocuk şenliğiyle, çocuk haftasıyla kimse neslini vallahi kurtaramaz. Terbiyeye kafi değildir. Programlar yetersizdir. Eğitim sistemleri yetersizdir. Kardeş kardeşe düşman olmuştur. İnsanımız insanımıza düşman olmuştur. Babalar evladından koparılmış, evlatlar ailesinden koparılmıştır. İşçi patrona düşman olmuştur. Patron işçiye düşman olmuştur. İşte millet meclisi kavga, tokat, yumruk, küfür birbirine girmişlerdir. İşte memleketin manzarası ortadadır. İşte tablomuz, siyasi tablomuz, siyasi çekişmelerimiz, siyasi partilerimiz işte ortadadır. Perişandır tek kelimeyle. Neslimizin, geleceğimizin garantisini istiyor muyuz kardeşlerim? Geleceğimizin emin olmasını, istikbalimizin güvence altında olmasını istiyor muyuz? Öyleyse İslam terbiyesine göre çocuklarımızı terbiye etmeye mecburuz. Başka bir yol kalmamıştır.
Marksist terbiyeyle hiçbir nesil iflah olmamıştır, görüyorsunuz. Marksist, Leninist, komünist terbiyeyle insan ıslah olmuyor. Azgın, bezgin, çılgın ve her türlü silahla cinayet işlemeyi normal gören bir nesil meydana geliyor. Marksist metotlarla, komünist metotlarla nesil yetiştirmek mümkün değildir. Batı kültürüyle, Amerikan kültürüyle, kapitalist kültür ile, Avrupa kültürüyle yetişen nesil de kendi tarihinden kopuyor, kendi imanından kopuyor, kendi peygamberinden kopuyor, hiçbir şeye yaramıyor. İşte o da meydanda. Öyleyse geriye bir Kur'an-ı Kerim kalıyor, Kur'an-ı Kerim'i tatbik eden Hazreti Muhammed Mustafa kalıyor. Bundan başka yol kalmıyor. Bu en mantıki, en neticede insanı zorlayan bir sonuçtan başka bir şey değildir bu. Efendiler, bundan dolayıdır ki İslam'da çocuk terbiyesi daha evlilik hayatıyla ele alınıyor. Evlilik, orayı tamamlayayım. Bu mevzu üzerinde daha bir hayli duracağım Allah nasip ederse. Cenab-ı Hak sıhhat verirse, afiyet verirse, siyasi veya idari fitneler, fesatlar olmazsa, nefesimiz çıktığı müddetçe, gözümüz gördüğü, kulağımız işittiği, dilimiz döndüğü müddetçe bu hakikatleri söylemeye biiznillah devam edeceğiz inşallah Teala. Siz de devam edeceksiniz, destek olacaksınız. Neme lazım demeyeceksiniz, canım böyle şey olur mu demeyeceksiniz. Efendim, bana dokunmayan yılan bin yaşasın demeyeceksiniz. Etliye sütlüye karışma diye bir fikir taşımayacaksınız. Dininize, İslam'ınıza, çoluk çocuğunuza sahip olacaksınız. Başka bir yol kalmamıştır. Sen sahip olmazsan komünistler sahip oluyor, örgütler sahip oluyor, yeraltı örgütler çocuğunu götürüyor. Sen neme lazım dedin, komünistler bana lazım, bana lazım dediler. İşte aziz kardeşlerim, evlilik müessesesini sağlam esaslara oturtmadan sağlam nesil yetiştiremezsiniz. Sağlam nesil, nikah müessesesini sağlama almadan sağlam nesil ortaya çıkamaz. Bugün eğlenmek telakki ediyorlar evlenmeyi ve çoğu zaman daha rahat eğleneyim, diskoteklere daha bağımsızca gidip geleyim, gece kulüplerinde daha çok eğleneyim diye, meyhanelere daha rahat gidip geleyim diye, gazinolarda daha rahat keyif edeyim, zevk edeyim diye milyonlarca delikanlı kız ve erkek evlenmek istemiyorlar.
Evlenip de ayağıma ayak bağımı alacağım diyor. Bol bol düşer kalkarım. Her gün 5-6 kadınla yatar kalkarım. İstediğim kadar kız değiştiririm, oğlan değiştiririm diyor. Hayat zevktir diyor, ahiret yoktur diyor. İnsan hayata bir sefer gelir, başka hayat yok, Allah yoktur diyor. Keyif ediyor, zevk ediyor, inanmıyor, güvenmiyor, sevmiyor, saymıyor. İmansız nesil neye inanacak? İmansız nesil neye güvenecek? O zevkine güvenir, keyfine güvenir, menfaatini arar, şehvetini arar, şöhretini arar kardeşim. Ve evlenmiyorlar. Hasbel kader evlenmişlerse çocuk yapmak istemiyorlar. Çocuk yapmak istemiyorlar. Geçenlerde gördünüz işte 15-20 gün evvel gazetelerde pisi pisine yazdılar, çizdiler. Trakya'da bir kız ile bir oğlan gayrimeşru bir hayat yaşamışlar. Evlenmemişler, nikah yapmamışlar, gizli açık zina etmişler, fuhuş yapmışlar, bir sürü senelerce devam etmişler. Sonunda her türlü çareye ve tedbire rağmen o zina yolundaki kızcağız kadın hamile kalmış ve ona da mani olamamışlar. Nihayet çocuk dünyaya gelmiş. Eyvah ne yapacağız? Keyfimize, zevkimize mani olacak, eğlenemeyeceğiz, keyif edemeyeceğiz diye o çocuğu öldürmeye karar vermişler. Bütün gazeteler yazdı, hepiniz biliyorsunuz. Nihayet delikanlı emretmiş, sen bu çocuğa süt vermeyeceksin, göğsünden bir damla süt vermeyeceksin demiş. 4 gün peş peşe o yavruya süt vermedikleri halde Cenab-ı Hak o çocuğu öldürmemiş, yaşatmış, ölmemiş çocuk. Arkasından hiçbir çare kalmayınca gitmişler bir arazide bir çukur kazmışlar, o yavruyu vallahi diri diri toprağa gömmüşler. Zalim cemiyet, ahlaksız cemiyet, melun cemiyet. Siz nesli hangi imanla terbiye edeceksiniz? Allah korkusunu vermediyseniz, iman esaslarını okutmadıysanız, Kur'an ile temasa getirmediyseniz, Hazreti Habibullah'ı tanıtmadıysanız, edep, haya, namus öğretmediyseniz, hangi çocuk bayramıyla, hangi çocuk haftasıyla nesilleri ıslah edeceksiniz? Buna imkan var mıdır? Diri diri çok toprağa çocuğu gömerek idam etmişler ve onu yok etmişlerdir. Kardeşlerim, felsefe ve fikir insanı bir sardı mı her şeyi imha eder, akıl işlemez hale gelir. Hasbelkader evlenirlerse çocuk yapmak istemiyorlar. Çocuğumuz olursa diskoteklere gidemeyiz diyorlar.
Çocuğumuz olursa gece kulüplerinde eğlenceye gidemeyiz diyorlar. Çocuğumuz olursa keyif edemeyiz, zevk edemeyiz, dans edemeyiz. Üstelik çocuğum olursa diyor kadın, vücudumun güzelliği bozulur. İşte vücudumun ölçüsü değişir, pörsürüm, çürürüm, çizgi çizgi kırışırım, buruşurum, kabul etmiyor. Hasbelkader çocuk meydana gelmişse, o çocuğa Allah'ın göğsünde hazırladığı sütleri emzirmiyor. Cenab-ı Hak o kadının göğsünde biliyorsunuz, daha çocuk dünyaya gelmeden, hepiniz buna şahitsiniz, Hak Teala öyle bir rezzaktır ki, Rabbül Alemin'dir ki, bir kadın hamile iken adetlerini görmez. Hani kadınların hususi halleri vardır. Her ay her ay hususi halleri gelir. Onlar beklerler. Vücutlarında, rahimlerinde bir takım kan ıtrahları, ölü kan hücreleri olur ve onlar her ay başı kadınların hususi halleri vardır. Bir kadın hamile kalınca, çocuğa hamile kalınca artık o kadın aydan aya adetlerini görmez olur. Görmez olur, kan gelmez. Niçin? Çünkü o kadının vücudundaki kan maddesiyle, o kanın içindeki vitaminlerle, hemoglobinlerle, gıdalarla, oradaki kimyasal enerji halindeki atom yapısı içindeki gıdalarla beslenmesi için o ana rahminde çocuk göbek hortumuyla anasının kanından beslenmektedir. İyi beslensin diye, zayiat olmasın diye hamile kalan kadınlarda aybaşı meydana gelmez. Cenab-ı Hak o kanı keser, çocuğa gıda haline getirir. Çocuğa gıda haline getirir. Artık kadın adetini görmez. Daha çocuk dünyaya gelmeden önce göbek hortumundan aldığı gıdaların zamanı dolmuştur. Bu sefer çocuk doğmadan önce o çocuğu doğuracak olan kadının göğsünde daha evvel bir damla süt olmadığı halde doğuma yakın bir de bakarsınız ki o kadının göğsünde iki tane süt çeşmesi kaynamaya başlar. Çocuk dünyaya gelmeden Allah onun mamasını hazırlıyor, sütünü hazırlıyor, gıdasını hazırlıyor. Melun tabiatçı, kafir tabiatçı, maddeci, izah edebilir misin bunu? Evet. Ve çocuk dünyaya gelir gelmez Rahman ve Rahim olan Allah'a bakınız.
Otomatik olarak çocuk ağzını işletmeye başlıyor doğduğu dakikada ve ağlamaya başlıyor. O çocuk ağlayınca annesinin şefkat ve merhameti otomatik olarak çocuğunu kucağına bastırıyor. Çocuk annenin kucağına kenetleniyor. Ağzını memenin ucuna dayamak suretiyle Allah'ın hazırladığı o sütü, o mamayı ve gıdayı gürül gürül emmeye başlıyor. Çocuk terbiyesinde Allah anlatılmazsa, İslam anlatılmazsa anneyi sevdiremezsiniz, babayı sevdiremezsiniz. İslam'ın hükümleri, İslam'ın terbiyesi açıkça ifade ve izah edilmezse nesil yetiştiremezsiniz. İşte meydanda cemiyet. Bize bir şey söylemeye hakları yoktur. Biz İslam'ı savunuyoruz, İslam'ı anlatıyoruz, İslam'ı öğretiyoruz. Bize kimse bir şey söylemeye hakkı yoktur. Neslin yaralarını saramayanlar bize bir şey söyleyemezler. Efendiler, çocuğu hasbelkader evlendikten sonra günümüz gençliğinin, günümüzdeki modern Avrupa'yı aile tiplerinin içini söylüyorum, sosyete hayatını söylüyorum. Çocukları olmuşsa, hasbelkader mani olamamış da çocukları meydana gelmişse, o göğsünde Allah'ın hazırladığı sütü o çocuğa emzirmek istemiyor. Göğsümdeki sütü çocuğa, yavruya emzirirsem, af buyurun, göğüslerim pörsür, göğüslerim sarkar, güzelliğim mahvolur, dans edemem, keyif edemem diyor. Milyonlarca kızın düşüncesi budur. Ben cemiyetin ortasından geliyorum. Hayali konuşmuyorum ben. Magazinleri takip ediyorum. Romanlarda, magazinde, resimli romanlarda bütün bunlar açıklık anlatılıyor. Okuyanlar yakinen bilmektedir. Aman vücudumun güzelliği bozulmasın. Çocuğum doğarsa vücudum sakatlanır, fizik yapısı, biyolojik yapısı, organik yapısı bozulur. Af buyurun, göğsü pörsür, kalçası şöyle olur diye. Neuzubillah, o çocuk haberi olmadan hamile kalmışsa, 4 aylık, 5 aylık, 6 aylık çocuğu zalim bir doktorun muayenhanesine gidiyor. O doktor da Allah'tan korkmadan eline aldığı o çelik makasla, çelik bıçakla ana rahminde o çocuğu parça parça doğrayıp katledip öldürüyor. Cemiyet böyle değil midir kardeşlerim? Hayal mi bunlar? O ana rahmini yavruya mezar yapıyor melun doktor. Allah'tan korkmayan nesiller bunlar. İslam terbiyesini almayan nesillerimizin hali budur.
Ve bu endişeyle, bu seksüel arzularla, bu cinsi, adi, süfli, iğrenç metotlarla çocuğuna süt vermek istemiyor. Allah'ın hazırladığı o mukaddes konserve, ilahi hazırlık olan sütü yavrusundan kıskanıyor. Hasbelkader o çocuğa süt vermişse bu sefer o çocuğu kucağında taşımak istemiyor. Kucağında taşımak istemiyor. Kamburlaşırım diyor. Belim kamburlaşır, omuzlarım çekilir, eğilirim, sanki hiç ölmeyecek, toprağa, mezara gömülmeyecekmiş gibi bir felsefeyle neslimiz imha ediliyor.
Bu kanalımızda gündemle bağlantılı, İslam'ı ve insani değerleri ön planda tutan paylaşımlar yapıyor, kalplere dokunan içeriklerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların devamlılığı için üstte bulunan katil veya süper teşekkür butonları aracılığıyla desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Sizlerin desteğiyle daha fazla insana ulaşabilir, iyiliği ve güzelliği yaymaya devam edebiliriz.